Bugün size Minecraft'ta yeni bir video sizin karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle Skyblock oynuyoruz arkadaşlar. Skyblock oynaya oynaya arkadaşlar oyunu bitirmeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Yani Skyblock işte. Yani aslında evet düştük. Hayır. Evet düştük arkadaşlar. Dünyanın dışına düştü. Evet, Demir Adam dünyanın dışına düştü. Evet arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar Skyblock oynuyoruz. Burada hayatta kalmaya çalışıp oyunu bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım bir bize ne koymuşlar. Bakalım. Şimdi benim adamımızda ne var? Bir tane böyle bir yer var. Hmm. Başka bir tane köylü var. Ne yapayım lan? Kafalı köylü. Neyse, psikopat herif bu da. Arkadaşlar dur. Laf su, su çıktı. Laf çıktı. Bir de biraz da şey lazım olan eşyalar. Fidan, midan falan filan. Neyse şimdiden sana söyleyeyim. Şimdi ben buraya cobblestone generator yapacağım. Sen şu lafın içine düşersen döveceğim seni. Anladın mı lan? Çık git lan buradan. Dur bakayım kaç blok adamız. Oo, bayağı bir blok var ad adamızda. Neyse bu arada arkadaşlar adamızı genişletmeye çalışacağız. Evet. Altta da biraz taş var. Evet, işim, işime yarayacak. Şimdi dur. Ben bu taşları kırmalıyım. Dur bir. Birinci biz arkadaşlar ağaç kırmalıydık. Birinci hatamız bu. Ağaç kırmalıyız biz. Bir arkadaşlar bu tipli videoların gelmesi için arkadaşlar videoma like atıp kanalıma abone olup ve de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Dur lan bir havaya saat gün doğumu yapalım. Biraz aydınlık olsun. Yatağımız yok diye. Neyse. Yatağımız yok arkadaşlar. Bu bir problem. Problem abi. Psikopat herif bu da. Neyse. Biz biz ağaç dur. Orada deri var. Dur orada deri var. Nereden geldi hiç bilmiyorum ama orada deri ve et var. Gel gel bana. Et ve deri. Aç kalmayacağım tamam. Bu et ve deri galiba nereden geldiğini bilmiyorum. Galiba oyun verdi bana. Neyse bir yardım etti bize. Sağ, sağ olsun oyun. Git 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 git. Serisine bir tane crafting yapalım. Crafting'i nereye koyalım? Neyse. Buraya koyuyorum. Hem sen kafana göre dolan burada köylü. Neyse. Bir tane bundan yapalım. Hadi gidelim bir tane taş kıralım. Serisinden.
Oo, çakıl da var burada. Vallahi lazım olur bize. Biz bir arkadaşlar taş eşyalar yapmalıyız biz. Evet, yapalım. Şimdi arkadaşlar Nether'a gitsek Skyblock'umuz devam edecek mi? Bu biraz bana iyi geldi. Neyse. Oyunu bitirdikten siz end nasıl olur arkadaşlar? End. Bence end falan filan normal olur arkadaşlar. Bunu hiç... Oo, kömür çıktı. İyi. Kömür çıkması iyi oldu. Ama bir tane mi çıktı? Bir tane çıkması çok kötü oldu. Evet, bir tane çıktı. Çok kötü oldu oğlum. Tamam, bir tanecik de neyse. Bir tane de, de bir şeyler yaparız artık. Biraz bayağı bir taş alalım, alalım arkadaşlar. Burayı ben tarım marım da falan filan da yaparım. Evet. Meşale mi yapsak buna? Zaten meşale yapalım arkadaşlar. Adamımız biraz ışık olsun. Yani gecelerde time set çıkmaya lazım olur. Yani lazım olmaz. Evet. Böyle. Dur. Buna, bunu kırmalıyız. Evet. Böyle hatırlıyorum. Hmm. Evet. Bunu böyle yaptık. Bunu böyle. Ve de böyle. Evet. Hazır şu an. Şu an hazır. Dur lan. Evet. Bir tane kırık taş koymalıyız buraya mecbur arkadaşlar. Bir tanecik. Evet arkadaşlar. Şu an biz hazırız arkadaşlar. Şimdi çok dikkatli yapmalıyım arkadaşlar bunu. Buraya. Buraya arkadaşlar lav koyacağım. Buraya da su. Olur. Evet oldu. Oldu. Allah oldu. Vallahi billah. Lan! Hayır olamaz. Oğlum obsidyen oldu bu. Allah. Yanlış yaptım arkadaşlar. Yanlış yaptım. Hayır. Ne yapacağım ben? Oğlum. Oğlum ben ne, ne, ne yapayım ben? Oğlum ya. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Of. Mecbur bir tane lav kovası almalıyız arkadaşlar. Mecbur. Çok mecbur. Arkadaşlar bu hareketime göre çok özür diliyorum. Mecburum arkadaşlar. Serimizin devam etmesi için lazım bize. Lav kovası nasıl yazıyordu? Lava Lava bucket. Hayır olmadı. Evet olmadı. Olmadı da olmadı. Neyse arkadaşlar. Mecbur gitmeliyiz arkadaşlar. Mecbur yaratıcıya girmeliyiz arkadaşlar. Çok özür dilerim. Çok. Şimdi ben kızdım. Adam akıllı bir tane bir şey olmuyor. Ne yapalım? Ne yapalım?
Bak. Bak bu böyle olacak. Tamam mı? Şimdi galiba ben buraya koymalıydım. Değil mi? Evet, galiba böyle olacaktı. Şu kovaları atacağım arkadaşlar. Bir tane buraya. Bir tane, hayır olmuyor. Lan. Bak adanı yaptım, yaktım bir de. Bu iş böyle olmaz arkadaşlar. Ben nasıl yapayım şimdi bunu? Ben nasıl ya? Şimdi boşluk koymamalıyım ya. Bence boşluk koymamalıyım. Bir tane böyle çabuk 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 bir tane böyle oldu. Şimdi kırayım taşı olacak mı? Olmayacak. Olmuyor. Ben bunun mantığını çözemedim. Böyle mi koyacağız? Lafı buraya, suyu böyle. Şimdi oksijen olacak mı? Olmayacak. Tamam. Yaptık arkadaşlar. Yaptık. Tamam. Yaptık. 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 Yine diyorum arkadaşlar, çok özür dilerim. Evet. Bir daha ben bu hayatta kalma yaratıcıya girirsem kanalı kapatacağım. Vallahi billahi kapatacağım. Evet, neyse şimdi şunları kır, kıralım biz arkadaşlar. Kanalı kapatacağım arkadaşlar. Bir daha ben hayatta kalmadan yaratıcıya girirsem kanalı kapatıyorum abi. Neyse. Şimdi ise sözümüzü verdik size. Hadi biraz bile bile bile. Olmaz değil mi? Şimdi nasıl görüneceğim? Daha bakayım bakayım bakayım. Dur dur dur. Hayatta kalmadan yaratıcıya girmem, girmem lazım. Dur, üçüncü şahıs önden. Vallahi içine girmişiz oğlum. Her taraf simsiyah. Oğlum çok iyi, çok iyi. Çalının içine girdik. Çok iyi. Ben her zaman hayat, hayatta kalmadan yaratıcıya girmek istiyorum. Neyse, bir buna meşale lazım. Kır abi. Yağmur yağıyor. Bu kamerada çok kötü gözükecek. Onun için kapatıyorum. Bir de arkadaşlar ben normal Minecraft oynarken hiç kasmıyorum. Yani görüntüler güzel. Ama arkadaşlar YouTube'a koyunca her şey çok kötü oluyor. Berbat oluyor. Şimdi arkadaşlar ben o zaman böyle yapacağım. Yeni bir kaydetme programı yapacağım arkadaşlar. Bu arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir logosu var. Yani arkadaşlar bir fikriniz varsa, yani yeni bir kaydetme programı fikriniz varsa ve iyi, iyi çalışıyorsa, görüntüleri her zamanki gibi iyi veriyorsa arkadaşlar, bana yorumları yazmayı unutmayın. Ve siz de Minecraft Gamer gibi benim yor- videolarımı yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, biz böyle bayağı bir, bir taş alacağız. Ve bu da bizim lazım olacak taşlar. Evet, bu ne?
Bu ne ki? Oğlum sen, sen nasıl bir şeysin? Oo, üstüne siyah siyah şeyler çıkıyor. Bunlar ne? Hiç, hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Evet neyse. Burada kum var. Hmm, kum var falan filan. Neyse arkadaşlar biz şimdiden adamımızı genişleteceğiz arkadaşlar. Evet. Alanı genişletmeye başlayalım. Evet arkadaşlar biz böyle yapmayalım. Biz hayır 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 yapma. Evet. Yanmadık. Arkadaşlar biz yarım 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 blok falan filan adamımızı genişlettik. Dur o da lavı gitti yandı. Dur yeni bir tane. Yap. Evet otuz tane çıktı. Hadi gidelim. Yarım blok yapacağım. Yarım blok. Evet. Bayağı oldu oğlum. altmış tane oldu. Evet bize altmış tane yarım blok yeter de artar bile. Adamımızı bir genişletelim abi. Oğlum hayır böyle yapmayacaktık. Böyle. Bir de böyle. Dur oğlum böyle değil. Evet böyle. Bazıları altı gidebiliyor. Neyse abi. Evet böyle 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 böyle. Bir blok genişlettik arkadaşlar. İyi. Good. Böyle böyle. Hayır böyle değil. Böyle. Oğlum lan. Bu telefonda çok kötü oynanılıyor. Hayır oraya değil. Oğlum ya ben neden yapamıyorum bunu? Yarım bloklarda zayıf olduğumu anladım şimdi. Tamam. Böyle üç blok genişletirsem iyi olur. Böyle. Hayır böyle değil. Böyle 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 evet. İyi, good. Şimdi buraya bir tane yapalım. Evet artık bunun taktiğini anladım. Dur biraz böyle böyle evet biz böyle gideceğiz. Güzel. Bu yatak, yatak falan filan da olur. Neyse iyi. Good. Böyle bir adamımızı genişletelim. Dur lan. Şimdi biz oyunu bitirmeyi istiyoruz. Bitirmek istiyoruz. Burada da end portalı yok. Biz nasıl nasıl o zaman gideceğiz end'e? Nether'a gidebiliriz. O da lavla suyla. Oğlum biz hmm, burada end portalı yok arkadaşlar. End portalı yok. Ne yapacağız o zaman? What? Tamam. O zaman bir platform oluştururum. Kreatife girip arkadaşlar. Yani biz buna mecburuz. Yani yani biz boş burada hayatta kalmadan söz atmayalım arkadaşlar. Biz oyunu bitirmeliyiz. Tamam o, tamam o zaman. Video dışında arkadaşlar alt kata bir tane yer yapacağım. Orada arkadaşlar Ve de buraları biraz obsidyen dolduracağım arkadaşlar. Yani biz bu bizim serimiz için lazım. Bayağı bir lazım arkadaşlar. Yani bir tane end portalıyla bir, biraz obsidyen koyacağım buraya. Elmas kazma yapıp direkt gideceğiz. Elmas kazmanı peki nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız elmas kazmanı? Nasıl yapacağız? Oğlum ya problem oldu. Biz direkt hiçbir şeye bakmadan direkt oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Tamam o zaman. Bur buraya küçük bir maden yaparım. Olur mu? Elmasları çok nadiren koyuyorum arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, ben video dışında buranı genişleteceğim. Altları genişleteceğim. Demir koyacağım, taş koyacağım. Zaten taş var. Demir koyacağım, taş koyacağım, elmas koyacağım. Altın birazcık koyacağım. Elmastan da arkadaşlar tahminen bir on tane on beş tane koyacağım. Bir tane chestplate yapıp, bir tane kılıç yapıp, bir tane kazma yapıp direkt Ender Dragon'u mahvetmeye gideceğiz. Yani küçük bir alan olduğu için elmasları biraz az koyacağım. Yani bulunması zor olsun diye. Aslında buraya bir hardcore da yapabilirdim. Yani hiç ölmeme challenge diye bir şey neyse. Onu da yapmadım. Çünkü ölmemek bizim için değil. Biz her zaman ölürüz. Bir tane derimiz var. Tamam iyi. İşler iyi. Sen ne, sen ne yapıyorsun orada? Çık lan oradan, ben oraya hayvanları koyacağım. Çık git lan. Ruh hastası. Neyse sen orada kal. Sen iyi yaptın. Bu senin küçük bir evin olsun. Değil mi? Evet, küçük bir evin olsun. Ben seni arada ziyaret ederim. Evet arkadaşlar. Bu video böyleydi. Ve de arkadaşlar hiç acıkmıyoruz. Bu da bir manyaklık. Ben şu kaktüsleri kırayım. Evet. Bir tane böyle koyayım. Böyle, böyle koyalım bir. Böyle koyacağım. Bir de böyle koyacağım. Bu da yani tuzak gibi bir şey olsun arkadaşlar. Tuzak. Evet, tuzak. Evet arkadaşlar. Biz gidelim şimdi taş aletler yapalım. Dur, bizim bayağı bir tahtamız var. Biz onu ben onu sandık sandığa koydum. Evet. Dur lan, benim o kadar taşım vardı. Ha, biz buraya yol yaptık. Evet, tamam. O zaman biraz daha taş yapalım. Bir tane fırın yapalım. Birazcık da et, et etimizi pişirelim. Zaten acıkmayacağız biz. Ben ona küçük şey arkadaşımı arkadaşımıza vereceğiz. Küçük köylü, full köylü. Evet, buraya bir tane. Aslında lav buraları ışıklandırıyordu. Neyse işte. Burası senin küçük minnak evine bir tane ışık olsun. Evet neyse. Oğlum ya şu, şu tipin suratına bakınca gülmeyim geliyor. Şu burnuna bak, şu kaşa bak. Oğlum bir de yeşil gözleri var. Bana bak iyi. Neyse sen, sen şakasız nasıl geldin buraya? Galiba bu Skyblock adasını yapan arkadaş buraya koymuş. Demiş ki oğlum ben şimdi Skyblock yapacağım mı? Şimdi küçük bir arkadaşın olsun dedi. Neyse dur sen, sen burada rahat gezmen için bunu kıracağım. Evet sen burada rahat gez arkadaşım. Tamam mı? Tamam. Bu da senin kapın olsun. Bu da öyle böyle. Süs için koyuyorum. Neyse. İyi. Tamam. Biz şimdi bir tane oradan kazma alacağız. Kazma kazma kazma. Evet biz de bayağı bir taş kıralım. Hmm. O taşı nereye gittiğini bilmiyorum. Neyse. Hadi. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videomu like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu en önemli şeyler arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ben size söylediğim gibi bir tane güzel bir kaliteli programı biliyorsunuz. Bana yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Bazıları suyun içine düştü galiba. Değil mi? Evet on üç tane. dokuz tane, sekiz tane fırın, dört tane bir tane kazma, bir tane yetmiyor abi. Al. Evet. Full yetiyor. Dur oğlum ben neden buraya giriyorum? Girin suya. Evet. Oldu böyle. Oldu bu iş. Dur bir, evet. Kaz, bir tane kazma, bir tane de taş serisinden. Evet arkadaşlar bu videoda böyleydi arkadaşlar. Adanı biraz ben genişleteceğim arkadaşlar. Video dışında. Bir de altlara biraz maden koyacağım. Neyse cart curt işte arkadaşlar. Bir de biz burada Ender Dragon'u kesmeye çalışacağız arkadaşlar. What? Büyüdü bu. İyi. Evet. Arkadaşımız büyüdü. Küçük arkadaşımız büyüdü. Ne diyorsun lan? Büyüdün sen. Nasıl büyüdün? Dedi diyor. Oğlum şöyle yavaş yavaş böyle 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 geliyor ya. Oğlum ya çok cool duruyor. Bunlar ne değil? Kar galiba bunlar. Evet. Neyse bu arkadaşlar video dışında kartopu oynarım. Kartopu savaşı. Evet. Hazır mısın oğlum? Adam içine girdi. Hazır mısın kartopu savaşına? <laughs> Tipe bak. Neyse arkadaşlar videom bu kadardı. Ve arkadaşlar bu bizim arkadaşlar bir isim koy koymanız gerekiyor arkadaşlar. Bu, bu arkadaşın ismi ne olsun? Hmm, yani The Full Köle koyamayız. Ne koyalım? Neyse siz bunu yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Ne olsun? Yani işte ben bunu öldürmeyeceğim. Kalsın öyle. Kafasına göre dolansın bu. Zaten hiç acıkmıyorsa dur acıkıyoruz. Evet acıkıyoruz. Burada çok hareket etmediğimiz sürece acıkmıyoruz. Evet. Yağmur da yağdı. Neyse arkadaşlar bugün, bugünlük videom bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yine diyorum arkadaşlar yorumlarda şu tipin ismini koymayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.